Evet, yatay atış konumuzla devam ediyoruz. İki boyutta bir harekettir bu. Hem yatay hem düşey olmak üzere iki boyutta bir hareketten bahsedeceğiz yatay atış hareketinde. Yatay atış hareketinde cisim şöyle belli bir yükseklikten şöyle yatay V0 hızıyla atılıyor. Şimdi hava sürtünmesi olmadığı için yatay V0 hızımız hiçbir zaman ne yapmayacak? Bakın değişmeyecek. Demek ki V0 hızı değişmeyecek. Ancak cisim düşeyde yer çekimi ivmesinin etkisiyle sürekli hızlanacak. Yani şurayı görmediğiniz zaman bir serbest düşme hareketi yapacak. Dolayısıyla V işte 2V, 3V diye artacak ya da 10, 20, 30 diye artacaktır. Dolayısıyla bu sebepten dolayı cisim düşeyde 1, 3, 5H şeklinde yollar alırken burada ise X yolunu alacak. Şimdi şöyle düşünelim. Bu zaman aralıkları biliyorsunuz eşittir. Burası T, burası T, burası da T'dir. Şimdi yataydaki hızım sabit olduğu için eşit zaman aralıklarında eşit yollar alacak. Bakınız 1 T sürede X yolunu, 2 T sürede 2X yolunu, 3 T sürede 3X yolunu alacak. Ancak düşeyde hızlanan hareket yaptığı için daha önceki gördüğümüz serbest düşmede olduğu gibi 1 T sürede H, 2. T sürede 3H, 3. T sürede 5H yolunu alarak aşağı doğru inecek. Öyleyse yorumumuzu şöyle yapacağız. Cisim düşeyde serbest düşme hareketi yapacak. Bildiğimiz serbest düşme. Yatayda ise sabit hızlı hareketini yaparak yoluna devam edecek. Burada yere düşme süresi asla yatay hızımız etkilemiyor. Yani yatay hız asla hareket süresini etkilemeyecek. Yani T ile bir işi yok yatay hızımızın. Yatay hız sadece yatayda alınabilecek X mesafesini etkileyecektir. Bunun dışında başka bir durum söz konusu değil. Ayrıca bu cismin yere çarpma hızı ne 3V'dir ne de V0'dır. Bunların ikisinin bileşkesidir. Yere çarpma hızımız bunların ikisinin bileşkesi olarak karşımıza çıkacak. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Peki bağıntı olarak ne kullanacağız? Madem serbest düşme hareketi kullanıyoruz burada. Öyleyse h yüksekliği 1 bölü 2 yine gt kareden bulunacaktır. Eğer g'yi 10 alırsak burada h'ımız ne oluyordu? 5t kare oluyordu g'yi 10 kabul ettiğimizde. Peki x yolunu nasıl bulacağız? X yolunu da şöyle bulacağız. Yatayda hangi hızla gidiyor bu cisim? V0 hızıyla gidiyor. Peki ne kadar sürede gidiyor? T sürede. İşte yatayda aldığı yolu da bu şekilde bulacağız. Kullanacağımız iki tane denklem var.
Peki grafiklerini inceleyelim. Aynı grafik üzerinde. Şimdi yatayda cisim sabit hızlı hareketle gittiği için ivmesi 0. Bakın yatayda ivmemiz 0, düşeyde ivmemiz aşağı doğru G. Aşağı yönlü hareketi eksi kabul etmiştik. Hız zaman grafiğine baktığımızda cisim yatayda V0 hızıyla sabit gidecek demiştik. Asla bu hız değişmeyecek ama düşeyde düzgün hızlanan hareket yapacak demiştik. Konum zaman grafiğine baktığımızda sabit hızlı hareketin konumu bu. Sabit hızlı hareket, düzgün doğrusal hareket yaptı. Diğerinde ise hızlanan hareket yaptı. Yani yaşlı K dediğimiz hızlanan hareket grafiğini verdi. Yatay ve düşeydeki grafikleri de bu şekilde aynı grafik üzerinde gösterdik. Bunlar önemlidir çünkü sınavlarda karşımıza çıkacaktır. İşte der ki yatay atış hareketi yapan bir cismin hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibidir? İkisini bir grafikte göstererek bu şekilde sorabilirler. O zaman burası önemli diyoruz. Önemli bir ayrıntı. Evet. Bu şekilde yatay atışı tanımladıktan sonra grafik sorularımıza başlayalım. K cismi yerden 125 metre yükseklikte 50 metre bölü saniyelik hızla atılıyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre K'nın havada kalma süresi. Oldukça basit bir süre, soru pardon. Şimdi ben bunu serbest düşme, bakınız yatay atış, burayı kabul etmediğim zaman serbest düşme, yani H eşittir G'yi de 10 verdiği için 5T kare ve buradan 125 eşittir 5T kare. Buradan T'nin değeri 5 saniye çıkar. Evet. Gördüğünüz gibi 50 metre bölü saniyelik yatay hız kesinlikle yere düşme süresini etkilememiş oluyor. Diğer sorumuza baktığımızda yerden 180 metre kadar yüksekten 10 metre bölü saniye hızla atılan cisim K cismi, yani K cismi şekildeki yörüngeyi izlemektedir. Sürtünmeler önemsenmediğine göre bu sefer X'i soruyor. X'i bulmam için yine neyi bulmam lazım? T'yi. Nereden bırakılmış? 180'den. Yine H eşittir 5T kareden. 180 eşittir 5T kare. Buradan T kare eşittir 36. T'nin değeri eşittir 6 saniye olarak karşımıza çıktı. Peki X mesafesini soruyor. Bu cisim X mesafesine hangi hızla gidiyor? 10 metre bölü saniyelik yatay hızla gidiyor. 10 çarpı 6 ve buradan X'in değeri 60 metre olarak karşımıza çıkmış oldu.
Evet, devam edelim. V0 büyüklüğündeki yatay hızla fırlatılan K cismi şekildeki yörüngeyi izleyerek yere çarpmaktadır. H1 bölü H2 oranı 1 bölü 8 olduğuna göre X1 bölü X2 oranı kaçtır demiş. Şimdi H1'e biz H dersek, burası da 8H'mış. X1 ve X2'yi belirleyebilmemiz için şu yükseklikleri belirlememiz gerekiyor. Tabii biz bunun için şöyle bir durumu gündeme getirebiliriz yine. Aynı şekilde. Pratik olsun diye yapıyorum bunu. 9H'lık bir mesafemiz var. O 9H'ı buradan tamamlayalım. Bakınız. H, 3H, 5H. Buradan da görebilirsiniz aslında. T, 2T, 3T şeklinde yaptık. Şimdi ilk serbest düşmemiz H kadar. Yani burayı T sürede almış. Geri kalan yeri de 2T sürede almış oluyor o zaman. Bakınız 8H'ı 2T sürede almış oluyor. Dolayısıyla X1'i bulalım şimdi. X1 şu mesafe. Yani T sürede alınan mesafe. V0 çarpı T. X2 yolu ise geri kalan 2T sürede, bakınız şu mesafeyi 2T sürede almış. Geri kalan 2T sürede alınmış. V0 çarpı 2T diye böldüğümüz zaman karşımıza buradan cevap 1 bölü 2 olarak gelmektedir. Evet. İşte bu şekilde sorularımızı çözeceğiz. Yine bir başka sorumuz. V1, V2 büyüklüğündeki yatay hızlarla şekildeki gibi atılan KL cisimlerinin yere çarpana kadar yatayda aldıkları yollar birbirine eşittir. İkisi de aynı yol almış. Buna göre V1 bölü V2 oranı kaçtır? Şimdi H1'imiz 3H'mış. 3 diyelim şuraya. H2'miz de H. Şimdi buradan rahatlıkla serbest düşmeden bunu yapabiliriz. Bu cisim şuradan şuraya serbest düşmüş. H kadar. Yüksekliğin karekökü süreyi verecekti. T sürede düştü. Şu cismimiz ise ta şuradan buraya düştü serbest düşme. Kaç H serbest düşmüş? 4H. 4H serbest düştüğüne göre yere düşme süresi 2T kareköküyle orantılıydı. Şimdi ikisinin de aldığı yollar X'e eşit olduğuna göre yani V1 çarpı 2T eşittir V2 çarpı T'ye aynı yolu aldıkları için. Bu yollar X'e eşitmiş. O zaman T'ler birbirini götürürse V1 bölü V2 oranı buradan 1 bölü 2 çıkacaktır.
Evet, gördüğünüz gibi soruları oldukça kolaydır ki buna benzer bir soru sınavda da gelmişti. K cismi yerden 50 metre yükseklikte 40 metre bölü saniye büyüklüğünde yatay hızla şekildeki gibi atılıyor. Buna göre K cisminin hızı 50 metre bölü saniye olduğunda yerden yüksekliği kaçtır? Şimdi çok tehlikeli bir sorudur bu. Hızı 50 olduğunda diyor. Şimdi bunun hızı şöyle 50 olacakmış. Şimdi bu hızın böyle 50 olması için yatay hızımız belli. Yatay hızımız kaç? 40. Peki hızımızın 50 olması için düşey hızımın kaç olması lazım? 30. Şimdi şu hatayı yapmayın. 40'tan 50'ye 10 lazım. Öyle değil. Yatay hızımız hep sabit. Bunların bileşkesi 50'dir. Hızının 50 olduğu an demek 30 ile 40'ın bileşkesi 50. Peki bu cismin hızının 30 olabilmesi için serbest düşme hızıdır bu. İlk hızımız 0. 30 olabilmesi için kaç saniye geçecek? 3 saniye. Peki bu cisim 3 saniyede ne kadar düşer? H eşit 5 kareden bulabilirsiniz. 3'ün karesinden burası 45 metre yapar. Bana yerden yüksekliğini soruyor. Yani şurayı soruyor. H üstü. O zaman yerden yüksekliğimiz de toplam yükseklik 50 idi. 50'den 45'i çıkarırsam yerden yüksekliğimiz bizim 5 metre olur. Evet, işte yatay atışta bakınız soruları bu şekilde rahat rahat çözüyoruz. Evet, yine sınavlarda çok karşımıza gelebilecek bir soru tipi. O noktasından yatay V hızıyla fırlatılan bir cisim T süre sonra K noktasından geçiyor. Evet, yatayda 1, 2, 3, 4 yol aldı. Düşeyde 2 aldı. Şimdi biz buna H diyelim. 2'ye. 2 T süre sonra. Şimdi 2 T süre sonra bu cisim H3H kuralıyla gidiyordu biliyorsunuz. Aşağı inerken H, 3H, 5H diye inecek. Şimdi 3H inecek. Yani H'a 2 dediğimize göre 6 aşağı inecek demektir. 1, 2, 3H. Yani 6 bu hizaya geldi. Peki yatayda T sürede 4 yolunu alıyorsa ikinci bir T sürede bir daha 4 yol alacak. Çünkü yatayda aldığı yollar hep eşitti. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 yani 8'e gelecek. Öyleyse sorumuzun cevabı N olacaktır. İkinci T sürede cisim N yolunu alacak. Çünkü yatayda aldığımız yollar x, x eşit olmak zorunda. Evet. Bunlar çok karşımıza çıkan soru tipleridir.
Bir mermi K noktasından şekilde L noktasını hedefleyerek 100 metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Mermi hedeflediği yerin 1.25 metre aşağısına düştüğüne göre KL arası uzaklık kaçtır diye sormuş. Yani bizden X mesafesini istiyor. Peki 1,25 eşittir G'yi 10 verdiğine göre 10 T kareden yapıyoruz. Yani. Buradan 0,25 gelecektir. Ya da şöyle yapalım. Şurası 5 T kare olacak. 10 diye yazdık. 5 T kare. Buradan 0,25 eşittir T kare yapar. Ve T'nin değeri 0,5 çıkar. Bizden istenen mesafe, öyleyse x mesafesi eşittir. Hızımız 100 çarpı süre 0,5, öyleyse ne kadarmış? 50 metre. Evet. Sorular işte bu şekilde iki tane denklemi kullanarak çözüyoruz. Evet, bir basamak sorusu. Bu çok kafa karıştırıcı bir sorudur. Çok yüksek bir merdivenin üst basamağından bir cisim 10 metre bölü saniyelik hızla fırlatılıyor. Cisim ilk kez en üstten kaçıncı basamağa düşer diyor. Şimdi burada kafamızın karışmaması için şuna 3x diyeceğim. Şurada 2x diyeceğim. 2x yatay, 3x düşey. Yani benim serbest düşmem 3x. Hemen şu denklemi yazıyorum. Bütün sorularda böyle yapacağız. 3x eşittir serbest düşme olduğu için 5t kare. Yatayda aldığım yol 2x. Peki ben yatayı hangi hızla alıyorum? 10 ile alıyorum. Yine t sürede 10. Bu iki denklemden önce t'yi buluyoruz. Hep böyle yapacağız. Gerekli işlemleri yaptığımızda x'ler gider. İçler dışlar yaptığım zaman 30 eşittir 10t yaptı. Şu t'lerin de birisi gider buradan. Ve t'nin değeri buradan 3 saniye çıktı. Basamak sorduğu için t'nin değerini 3 saniyede bulduk. Şimdi o zaman yapacağımız iş yatayda ne kadar yol aldı bu cisim, ona bakacağız. Süremiz 3, hızımız 10. Öyleyse yatayda alınan yol x yatay 3 çarpı 10 eşittir 30 metre. Fakat her basamak 20 santim olduğu için bunu hemen santime çeviriyorum. 100 ile çarptım. 3000 santimetre.
Sonra basamağı bulalım. Kaçıncı basamak olduğunu. 3000. Her basamak 20 santim. Buradan sorumuzun cevabı 150. basamaktır. Evet. 150. basamağa düşer. Bütün soruları bu mantıkla çözüyoruz. Böylece çok basit olur. Bunları tutup da metreye falan çevirerek kafadan şöyle yazmadan çözmeye kalkarsanız işiniz uzun sürecektir. Hemen 3x, 2x deyip olayı bitireceksiniz. Evet, yine bir başka sorumuz. Sürtünmenin önemsenmediği bir ortamda K noktasından V0 hızı ile fırlatılan cisim yere L noktasından V hızı ile çarpıyor. Buna göre H bölü X oranı kaçtır? Şimdi burada şu pratik yolu kullanabilirsiniz. Oran sorduğu için yatay ve düşey. Şimdi ben 53'ün karşısına şuna 40 diyorum. Buna da 30 diyorum. Yatay hızımız demek ki 30'muş. Evet. O zaman 40 yere düşme süresini bu hız belirleyecek. 40 ilk hız 0 düşeyde 44 saniyede yere düştü. H'ı bulalım. 5'te kare. 5 çarpı 4'ün karesi eşittir 80. Oran sorduğu için değer verebilirsiniz. X'i bulalım. X de yatayda gidiyor. Hangi hızla? 30'la. Süremiz de 4'tü. Eşittir 120 metrede bu. Ve bunların oranını sorduğuna göre cevabımız sıfırlar gitti. 4'e böldük. 2 bölü 3'tür. Evet, işte bu kadar kolay. Şimdi geçelim bir başka soruya. Yatay bir yolda 5 metre bölü saniye büyüklüğünde sabit hızla ilerleyen bir araç şekildeki gibi K noktasından geçtiği anda H yüksekliğindeki L noktasından bir cisim 10 metre bölü saniyelik hızla aşağı yönde atılıyor. Cisim ve araç aynı anda O noktasına ulaştığına göre H yüksekliği kaç metredir? Şimdi bu araç sabit hızla gittiğine göre ben bu aracın buraya kaç saniyede geldiğini bulabilirim. Hemen T süresini bulalım. T süresi eşittir 40 bölü 5'ten 8 saniye.
Evet, 40 bölü 5'ten 8 saniye çıktı. Şimdi bu cisim 8 saniye hızla atılmış. Yukarıdan aşağıya atılmış. Dolayısıyla ilk hızı da 10 olduğuna göre diyor bizden h yüksekliği kaçtır diye sormuş. Şimdi bu 8 saniye olduğuna göre hareket süremiz bu cismin şuraya indiğinde hızı 90 olacaktır. Her saniyede hızımız 10 artıyor diye delta V eşittir 10 T'den. 10 çarpı 8 eşittir 80. Bunu hemen grafikten çözebilirsiniz. İlk hızımız 10. Son hızımız 90. Yüksekliğimiz yani süremizdir o 8 saniye. Yamuğun alanından bulalım şimdi H'ı. 90 artı 10 çarpı 8 bölü 2. Ve buradan 2'ye böldük 4. Şurası 10, 90, 400 metre olarak H yüksekliği karşımıza çıkmış oldu. Evet. H yüksekliğimizi 400 metre olarak ne yaptık? Bulmuş olduk. Evet, gördüğünüz gibi sorularımız bu şekilde çok da kolay oluyor. Dikkat edilmesi gereken olay sadece neyi nerede alacağımız, neyi ne şekilde hesaplayacağımız. Eğer bunun üzerinde durursanız bütün olayı rahat bir şekilde halletmiş olursunuz. Evet. Yine çok güzel bir soru karşımıza çıkabilecek. H yüksekliğinden bırakılmış 4H'tan hemen süreleri belirleyeceğiz. Bunun nereye gideceğini bilmiyor ama süresini biliyoruz. Yükseklik H olduğu için bunun hareket süresi T. Bunun hareket süresi ise 2T'dir. 4H'ın karekökü. Şimdi bu aralıkların her birine X dersem ben. Şimdi bu adam 2T hızıyla 2X yolunu almış. Hangi hız? 2V çarpı 2T süre. Ötekinin ne kadar yol aldığını bilmiyorum. Ona da X üssü diyelim. XY diyelim. Şöyle. Bu da 3V hızıyla T süre gidiyor. Şimdi buradan gerekli işlemleri yaptığımız zaman şu ikiler gitti. Şu VT'ler de gitti. Ve buradan sonucumuz Y'nin aldığı yolu bulurken 3x bölü 2 çıktı. Yani 1,5. 1,5 da LM arasına geliyor. Öyleyse sorumuzun cevabı LM arası olacaktır.
Şeklinde yorum yapabiliriz. Evet. Yine K noktasından 3V büyüklüğündeki yatay hızla şekildeki atılan bir cisim L noktasından 3 kök 2. Şimdi bu dikkat edilmesi gereken bir sorudur. 3 kök 2. Yani şura 3 olacak. 3 kök 2 olabilmesi için düşey hızımın da 3V olması lazım. Evet. Şimdi daha sonra da 5V büyüklüğündeki hızla gidiyor. Buradaki hızın da 5V olabilmesi için burada 3V olacak. Buradaki hızımız ise 4V olacak. Şimdi süre yerleştirmemiz oldukça kolaydır. Buradaki hızımız 0'dan 3V'ye 3T sürede gelsin. O zaman buradaki zamanımız da 3V'den 4V'ye 1T sürede gelsin. Şimdi H1 bölü H2 oranı çıktı. Toplam hareket sürem kaç? 4. Hemen grafiğinizi çizersiniz 4'e uygun. 1, 2, 3 ve 4. H, 3H, 5H ve 7H dersiniz. Diyor ki H1. H1'imiz ilk 3. İlk 3 de şurası. Kaçtır? 9. H2 de son 1. Yani 7. Ve buradan oranımız 9 bölü 7'dir. Böylece bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Evet, yatay atış hareketinde bizim çözmemiz gereken soru tipleri bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bugünkü dersimiz burada sona ermiştir.